Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sizi özel bir buhurumla arındırıyorum. Bu buhur Arap ülkelerinden elde etmişim. Sizler için dünyanın her yerine giderim ve bulurum, getiririm. Çok güzel bir kokusu var. İnşallah size gelir. Kimin için olacak bu? Üzerinde büyü, musallat, lanet, negatif varsa, cin saldırısı varsa, hanesinde maddi ve manevi sıkıntılar varsa, kimin arınmaya ihtiyacı varsa onu arındıracak. Sadece hüddamları hükmederek, hüddamları çağırarak niyet edeceğim. Şu an beni kim izliyorsa, geçmişten kalan akreplerin şahı ile karşılaştırıp hanesinde olan büyü musallattan arındıracağım. Gördüğünüz bu pirinç geçmişten kalan, eski medyumlardan kalan, hocalardan kalan bir çalışmadır. Bunu ben güzel bir şansla Allah'ın izniyle bana verildi. Ben de dedim ki canım danışanlarımı ve takipçilerimi arındırayım. Eğer ilk kez beni gördüğünüzde beni her yerden izle. Şifacı Mayer, Medyum Mayer dedim mi önüne çıkacak. Şimdi bu tüstünün kokusu hepinize gelsin. Hepiniz şifalanın niyetiyle yakıyorum. Niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melek enerjilerim. Niyet ettim, niyet ettim ve çağrı verdim. Mayer isminin ışık görevlileri gelin. Gelin, arındırın, şifalandırın. Mayer isminin ışık görevlileri gelin, gelin, arındırın. Şimdi sizlerin arınmanız için özel bir çağrı vereceğim. Bu çağrıda hüddamlar gelecek. Görüntüsü olanlar görebilir. Görüntüsü olanlar görebilir. Hisleri kuvvetli olanlar görebilir. Öyle bir buhur ki bu. Öyle bir tüstülük ki bu. Ölüyünün öldüğü anda burnuna tutarsan can bedene geri döner. Öyle bir çalışmadır bu. Çünkü hocalar, işin ehli olanlar, geçmişten kalan bilgilerle, bana verilen el ve icazetle hastaları iyileştirmiş, cinleri, musallatları bu yolla yok eylemiş. Kim videoya bakıyorsa ve niyet ediyorsa, alem canım ve kanım için, işim barkım için, maddi ve manevi yükselişim için inandım.
İnandım, aldım, kabul ettim derse şifalanma şansı yüzde bir milyon. Yok eğer vesveseye girerse, bu hissi hissetmezse, buradaki bu güzel hissi hissetmezse demek ki enerji ona gelmiyor, gelemiyor. Enerji onu kabul etmiyor. Bakalım gelecek kaç kişiye enerji geliyor. Bütün danışan ve takipçilerimi de arındırıyorum. Acilen hayatlarında olan blokajlardan söküp atma adına temizliyorum. Temizliyorum, niyet ediyorum. Kim ne hissediyorsa acilen bana yazsın. Desin ki aldım, kabul ettim. Düşmanlarımdan, beni istemeyenlerden, beni çekemeyenlerden kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Allah'a sığındım, Allah'a sığındım. Tek vekilim O'dur. Tek vekilim O'dur. Tek yaradan O'dur. Ondan başka ilah yok diyecek. Ondan başka ilah yok. Ondan başkına, başkasına sığınmıyoruz. Onun verdiği ilimle yola çıkmışım ben. Bir, bu yolda başarılı olacağıma inanmışım ben. Bu yolda başarılı olacağıma inanmışım ben. Bugüne kadar yüzlerle insanı iyileştirmişim ben. Yüz birinci de sen olacağım. Ben kendi nefesime inanıyorum. Ben kendi nefesime inanıyorum. Orada şüpheyle yaklaşan var mı? Orada tereddütle yaklaşan var mı? Orada vesveseyle yaklaşan var mı acaba? Kim diyebilir ki hayır, Mayer'de nefes yok. Mayer'de güç yok. Mayer hiçbir şey bilmiyor. Kim söyleyebilir? Kim söylerse yamulması şarttır. Çünkü binlerle insanın şifasına vesileyim ben. Ve bugüne kadar hiçbir zaman elimden hasta iyileştirmesi için yanlış bir yola girmedim. Yanlışa boyun eğmedim. Şeytandan medet ummadım. Ummam da. Asla, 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 asla. Asla. Niyet ettim. Niyet ettim. Ve niyetimi aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Tek kurtarıcım Allah ve onun Melek enerjileridir. Çok muhteşem bir kokudur arkadaşlar. Beni bile sallıyor. Bütün hastalıkları, bütün negatifleri insanın içinden alıp söküp atıyor. Ve şu an izlediğin zaman beni niyet edeceksin. Allah'ım güzel Allah'ım, sana geldim. Sana sığındım. Senden medet umdum. Şifalanmak adına senden yardım istedim. Sen beni kurtaracaksın, sen yoluma ışık olacaksın. Buna tek vesile de Mayer ışığı olacak. Mayer ışığı olacak. Burada kendi niyetinizi ve sıkıntınızı anlatın arkadaşlar. Sorun sıkıntınız neyse onu söyleyin. Para sıkıntısı mı var? İlişki sıkıntısı mı var? Neyiniz var? Hepsini anlatabilirsiniz. İçinde diyorsun ki ben falan kesten doğma falan kes. Bugünden itibaren Mayer'in ışığına, kablosuna bağlandım. Ondan şifalanmak için Allah'a elimi açtım. Seyit soyuna niyet ettim, arındım. Ve onun bildiği bütün ilmden ışık aldım. Bu ışık bana gelsin, hayatımı ışıklandırsın. Bu ışık bana gelsin ve hayatımı ışıklandırsın. Bu ışık bana gelsin ve hayatımı ışıklandırsın. İlişki sorunları olan varsa, kavga dövüş yaşayan varsa, aşk acısı, ayrılık yaşayan varsa, var mı içinizde? Varsa bilsin ki bu videodan sonra sevdiği insanla mutlu olabilir. Sevdiği insanla şifalanabilir. Sevdiği insanla eş, dost, arkadaş, çoluk, çocuk, anne, baba fark etmiyor. Kimi seviyorsansa onu niyet et. Onu niyet et. Onun adına arınıyorum, temizleniyor, temizleniyorum. İhanet ve acıdan uzak kalıyorum. İhanet ve acıdan, bilinç altında olan negatiflerden arınıyorum. Söyleyin arkadaşlar. Para, aşk, sağlık diyorum. Hepsini kendime çekiyorum. Huzur bana gelsin. Huzur bana gelsin. Huzur bana gelsin. Şifa bana gelsin. Bütün yollarımda olan blokajlardan arınıyorum. Bütün canımda kanımda olan negatiflerden arınıyorum. Bütün canımda kanımda olan engellerden arınıyorum. Sevdiğim geri gelsin. İlişkilerim düzelsin.
Nasıl oluyorsunuz arkadaşlar? Sanki ağlıyorum, gözümden yaş geldi. Demek ki negatif ben yokken geldi size. Evet arkadaşlar, ben alandan çıktığım zaman ülke değil alan. Yani işimin, enerjimin çalıştığı dönemde bir bıraktığım zaman, başka şeylerle ilgilendiğim zaman çok fazla şikayetler geliyor. Başka şeyler dediğimde işimle alakalıdır. Asla tatil keyif bilmem. Ben tatildeyken bile sizi düşünürüm. Buna bunu diyeceğim, buna bunu yapacağım, buna bunu bakacağım, bunu bunun sıkıntısını çözeceğim, buna bunu alacağım kafasındayım. O yüzden beyin bende asla tatil yapmıyor. Beynim tek işime, sevdiklerime bağlıdır. Şu an bu koku sana gelsin. Ah, çok güzel bir koku. Yok, Türkiye'de bu koku yok arkadaşlar. Buhurdu bu. Bunu genelde derin hocalar hastaları için kullanır. Yüreğim bulanır diyen kussun. Size gelsin. Bütün bedenimin enerjisi, bütün hükümlü hüddami enerjiler ve melek enerjileri bu buhurun enerjisini size getirsin. Masamda olan pirinçli eski kadim akrep hüddam enerjisidir. Gelsin size, sizin hanenizi arındırsın. Hanenizi arındırsın. Hanenizi arındırsın. Hanenizi arındırsın. Hanenizi arındırsın. Bu koku size gelsin. Kokunun enerjisiyle yükselin. Bütün enerjini hissedin. Enerjini hissedin. Aşırı yüksek enerji ve Allah, bu tüstü kimin evinde yanarsa o hanede asla cin musallatı kalmayacak.